Herkese merhaba. Tarafını Seç serisinde bu hafta Türk havacılık sektörünün iki büyük oyuncusu olan Türk Hava Yolları ve Pegasus'u karşılaştıracağız. Öncelikle belirtmeliyiz ki Türk havacılık sektörünün yıldızı konumunda bulunan T H Y yılbaşından bu yana negatif reel getiri sağlamış. Bu bilgiyi kenara koyduktan sonra anlık durumu inceleyelim. T H Y'ye teknik olarak baktığımızda iki bin yirmi iki Ocak ayından itibaren bir yükselen kanalda olduğunu, dönem dönem kanalı kırma denemeleri olsa da tekrar kanal içine girdiğini ve kanal hareketine devam ettiğini görüyoruz. Kanal üst ve alt bantlar arasındaki hareketini koruyan hissenin endeks korelasyonu da oldukça yüksek. Özellikle seçim sonrası endeks yükselişine paralel getiri sağlamış olsa da kanal üst bandını kıramamış ve yılbaşından bu yana olan negatif getirisini de pozitife çeviremediğini görüyoruz. Teknik durumu rakamsal boyutta ifade edecek olursak kanal üst bandı iki yüz yirmi bir T L seviyesinde. Alt band ise yüz kırk T L seviyesinde. Bu hafta borsanın bir buçuk gün işlem yapacak olması nedeniyle hacimsiz geçecek seansların da etkisiyle bayram sonrası endekse göre bir hareket izleyecek hissede kanal üst bandına doğru hareket ihtimali mevcut olsa da turizm sezonu, yüksek kapasite kullanımı gibi etkenlerle hissede temkinli olmayı yine de elden bırakmamak gerekir. Kapasite kullanımının getirdiği pozitif etkiyi artan döviz kuru ve döviz maliyetleri nötralize edebilir. Hisse için iki yüz yirmi bir T L seviyesindeki üst bant kırılıp filtre kuralına uygun kapanışlar gelmeden day trade etmek daha sağlıklı ve güvenilir bir portre çizmektedir. T H Y'nin rakip koltuğunda oturan Pegasus'ta ise teknik görünümde ilk dikkatimizi çeken durum kanal içi hareketin onay bölgesinin test edildiği ve güçlü tepkiler aldığı oluyor. Teknik olarak T H Y gibi iki bin yirmi iki başında bir kanal hareketine başlayan hissede yükselen kanal hareketini daralttı. Şu anda kanal üst bandını kırdı ancak onay almak için iki günlük bir kapanış ihtiyacı daha olduğunu görüyoruz. Bu onay günü de bayram sonrası ilk iş gününe kalıyor. Teknik görünümü rakamsal ifade edecek olursak beş yüz yetmiş altı T L olan kanal üst bandı onay bölgesi konumunda. Tekrar kanal içine girmesi durumunda ise dört yüz altmış iki T L alt band konumunda. Burada takip edeceğimiz rakam ise beş yüz yetmiş altı T L üstündeki kalıcılık olacak. Bu seviye üstünde kaldıkça altı yüz doksan T L seviyeleri hedef konumunda olacaktır. Hisse için short pozisyonların riskli olduğunu söyleyebiliriz. Burada yapılan analizler yatırım tavsiyesi içermemektedir. Sizlerin de karşılaştırmamızı istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.